Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi rahmetullahi Tevlatul Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi yüz yetmiş dördüncü ayet okuyoruz. Allah'ın indirdiği kitaptan bazı bölümleri gizleyip onu değersiz bir paha ile değişenler, böylelerinin yiyip karınlarına doldurdukları gıdalar ateşten başka bir şey değildir. Kıyamet gününde Allah onlarla konuşmayacak ve kendilerini günahtan arındırmayacaktır. Onlara elem verici bir azap vardır. Allah'ın indirdiği kitaptan bazı bölümleri gizleyenler. Allah'ın indirdiği kitap da demektir. Ayetin bu kısmının iki yoruma ihtimali bulunmaktadır. Birine göre onlar kendi kitaplarında bulunan Peygamber Aleyhisselam'ın risaletine ve niteliklerine dair bilgileri gizlemişlerdir. Diğer yoruma göre onlar dinen belirlenmiş cezalar, hadler ve recm gibi hükümleri gizlemişlerdir. Bunları daha önce belirtmiştik. Onu değersiz bir paha ile değişenler. Bu kısmın yorumunu daha önce zikretmiştik. Böylelerinin yiyip karınlarına doldurdukları gıdalar ateşten başka bir şey değildir. Bu ilahi beyan iki şekilde yorumlanabilir. Yani onlar dünyadayken ancak ahirette ateş yemelerine gerektirecek şeyler de yemektedirler. Diğerine göre onlar dünyadayken yedikleri şeyi ahirette de yiyeceklerdir. Kıyamet gününde Allah onlarla konuşmayacak. Denildi ki Allah onlarla iyi bir sözle değil başka sözlerle konuşur. Yıkılıp gidin, benimle konuşmayın artık mealindeki beyanda olduğu gibi. Yine denildi ki Allah kendilerine gazap ettiği için onlarla konuşmaz. Nitekim bir insan diğerine kızdığı zaman falan kişi falanla konuşmuyor denir. Velhamdülillah.